Apocan niye bugün yok ya?
Apocan bugün iftara davetliydi. Yani gelmeyebilir. Gelirse de geç gelebilir. Apocan değil mi o? Bak hele.
Ha o ya.
Erken gelmişsin.
Bro, çok kötü bir bela aldım başıma.
Ne oldu Apocan?
Bir adam öldürdüm. <laughs> Ama istemeyerek oldu.
Sen bir karıncayı bile incitemezsin Apocan. Nasıl oldu anlat.
Biliyorum. Ama nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Apocan biraz sakin olur musun?
Tamam.
Nasıl oldu bu iş?
İftara yetişmek için hızla gidiyordum. Adam biri önüme çıktı. Çarptım. Yere düştü. Kafasını vurdu. Sonra kıpırdamıyordu. Panikle kaçtım.
Keşke kaçmasaydın. Zaten bu bir kaza. Ambulans falan çağırsaydın bari.
Seni gören oldu mu peki?
Bakkal. Karşıda bakkal vardı. Sanırım o beni gördü.
Püh, kötü oldu bu ya. İnşallah adama bir şey olmamıştır. Kaçman hiç iyi olmamış.
Bilmiyorum. Kafam çok karışıktı. Her şey aniden oldu.
Belki adam ölmemiştir.
Evet. Ölmemiş olabilir. O panikle kaçtım geldim.
Bir gidip kontrol mü etsek acaba orayı?
Evet, gitsek iyi olur bence.
Gidersek bir de suçlu duruma düşmeyelim.
Niye suçlu duruma düşelim kardeşim? Sadece gidip bakacağız ya.
Ben gelemem ki. Benim annem hasta. Onunla ilgilenmem lazım.
Senin annen dün sapasağlamdı.
Evet.
Akşam falan kaçtı.
Ha. Yani sen gelmeyeceksin.
Ha ya ben gelemem. Annemin yanına gitmem lazım.
O zaman kalk beraber gideceğiz.
Ya boş yere ben sonra gider bakarım.
Saçmalama, senin derdin benim derdim. Kalk.
Abi sağdan çık. Beni de haberdar edin ha.
Ha, buradan mı geleyim, buradan mı geleyim Mustafa? Mustafa, hangi taraf?
Hani nerede bir şey göremiyorum?
Bro gel bir tatlı yek, sana anlatacağım.
Nasıl yani?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ne duruyorsun? Gelsene bro. Neler olduğunu merak ediyorsun değil mi bro?
Ben hiçbir şey anlamadım. Ölü var dedin, tatlı yemeğe geldik.
Hatırlıyor musun? Bana bir zamanlar iyi dostun kötü gününde yanındadır demiştin.
Biz ne iyi dostuz, ne iyi arkadaşız ya.
Babam hep derdi ki iyi dostlar her zaman zor zamanlarda olur.
Haklısın. Biz zaten zor zamanların dostları değil miyiz?
Biz hiç zor zaman yaşamadık ki.
Allah zor zamanlar yaşatmasın. Hatırlıyorum da bu konunun ne alakası var?
Ve ben bugün kötü günümdeyim. Yanımda olan gerçek dostumdur. Tatlı yemeğe devam et.